Selamlar sevgili dostlar. Hepiniz Don't Starve Together rehber tadında bölümlerimizden ikinci bölümüne hoş geldiniz. Yanımda değerli dostum, kardeşim, yarım kilo, onu söylemeyeyim neyse. Kardeşim Hak'tan var. Hoş geldin kardeşim.
Ha, hoş bulduk kardeşim. Eyvallah eyvallah. Çok övüyorsun bu arada.
Eyvallah. Ne sandın?
Yani bir totamız kalkmıyor değil hani.
Video çekiyoruz ya kardeşim, ondan yani. Yoksa biliyorsun 5 para etmez. <laughs>
<laughs>
Bu torçu sen mi attın oğlum? İsraftır lan. Şunları topla.
%13 oğlum.
Olsun. Oğlum burada şey var lan.
Toplama bile gerek olmadığından.
Ananı avradını. Aa, kırbaç çıktı. Kırbaçlandık. Neyse, videonun başlığı bulundu. Kırbaçlandık. <laughs> Güzeldi.
Aga sen ne diyorsun aga?
Arkadaş o murrak bulduk, bir dakika.
Kanka ben bu arada altın kasıyorum.
Tamamdır. Burası mı buldun senin yer?
Aynen.
Bu ne abi? Murrak aynen. İki tane altınım daha var. Şunları atmayacağım. Petals'ları gömelim şöyle. Petals'lar biliyorsunuz arkadaşlar çiçeklerdir. Çiçekleri biriktirip de şey yapabilirsiniz örneğin. Gübre haline de getirebilirsiniz ama ben yiyeceğim şimdi, canım çok az olduğu için. Şunları da toplayayım hemen. Şöyle burada mağara var.
Arkadaşlar
Söyle.
kanka yok söyle unuttum ne diyeceğimi unuttum ya.
Aga be. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi şunlar altınlar. Buradan altın çıkıyor. Bunların hepsini toplayabilirsiniz. Sen niye toplamıyorsun lan? Çaldım.
Kardeşim bir çalma ya.
Şuraya şunları toplayalım hemen. Taşları topluyoruz arkadaşlar. Taştan bir duvar yapacağız. Onun için taş gerçekten çok önemli. Neden taştan yapıyoruz, odundan yapmıyoruz diye soracak olursanız, bildiğiniz gibi odunlar yanabilen şeylerdir ve yani taş yanmaz abi. Bu yüzden gayet açıklayıcı olduğunu düşünüyorum.
Çok IQ'lu bir açıklama.
Ama kanka yani haklıyım değil mi? Şöyle şuradan devam edelim bakalım. Devam ki. Arkadaşlar daha fazla Don't Starve Together videosu istiyorsanız, bu seriye devam etmemizi istiyorsanız hemen aşağı inip videoyu like atıp abi serinin devamı gelsin yazabilirsiniz. Hemen şimdi yapabilirsiniz arkadaşlar. Abone olabilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz. Abi bir sürü olasılık var ve hepsi ücretsiz. Gelin yapın abi.
Kanka hiç dal var mı ya dal?
Dal bende var. Şöyle.
Bir iki tane alabilirim.
Aynen. Arkadaşlar bu arada bunu nasıl yaptığımı soruyorsanız eğer, soracaksanız eğer CTRL tuşuna basıp sol kliğe bastım. Bu kadar basit. Şu seeds'i alayım hemen.
Eyvallah.
Gel kanka, takip et beni. Bu bölümde bir ev yapalım ya.
Kanka biraz taş kasalım.
O kanka bak. Mağarayı açmış bulunuyorsun şu anda. İçeriden yarasa falan çıkacak birazdan.
Çıksın ya. Yarasalar bizim için aslanım, anlatabiliyor muyum?
Ha, anlıyorum o. Devam. Arkadaşlar şunu sormak istiyorum. Şöyle düşünsenize, arkadaşınızla böyle çıkıyorsunuz. Bir hayatta kalma adasına düşüyorsunuz ve yani muhteşem olmaz mıydı abi, böyle taş falan kazıyorsunuz Chester adında. Yani oyun gerçekten çok güzel. Hayal etmeniz bile yani durumu anlatacaktır size ne kadar güzel olduğunu. Ve oyununu yapmışlar bunun. Helal olsun. Yani yarasalar da çıktı.
Konuşma.
<laughs> Oğlum bas konuşa mı aldın sen? Arada gelip konuşma lan deyip <laughs> çıkıyoruz gidiyorsun.
Aynen kanka, bas konuş aldım.
Anladım. Şöyle bu bölümde ev yapalım da şöyle şu altını da toplayalım hemen. Hop, anca beraber kanca beraber şu taşı da toplayalım hemen. Şuradan abi şurayı bir yakalım. Hop, gündüz gibi oldu. Şurayı da yakalım. Çat. O biçim. Burayı da yakalım.
Otel mi dikiş?
Otel dikeceğim kardeşim. Buradan kırbaçlanmadan geçtik. Çok güzel. Lan be. Chester. Chester'ın içinde ne var? Kendi cane. Hop. Kerizmalı. Şöyle şunları toplayalım. Gel Aktan. Şöyle biraz açılalım buradan. Bir ev yapalım bu bölüm ya. Buraları yakalım hemen. Çatır çutur.
Kanka pas konuştan da çıkardım lan, beni yakıyorsun.
Çok güzel. <clears throat> Hop, altın buldum.
Hop kardeşim. İyi.
Nerede lan? Kazmam yokmuş. <laughs> Şöyle bir tane pickaxe yapalım. Torç atabiliriz artık. Altın daha önemli çünkü. Arkadaşlar merak ettiğiniz bir şey varsa Don't Starve Together hakkında bize yazabilirsiniz. Biz onun videosunu çekeriz. Bize de bir video fikri olmuş olur. Yani tek yapmanız gereken bize yazmak olacak.
Yorumlar kısmında belirtirseniz dediğim gibi videosunu da çekeriz. Yeni başlayanlar için. Abi şöyle bir tane balta var mı? Balta yok. Balta yapalım. Şu torçu da atalım artık. Şu kömürler lazım.
Kanka bayağı taş kastık, yerleşelim.
Aynen aynen. Bayağı şu anda bayağı kasıldık. Bir mekan bulmak şart. Zaten yaz olmadığı için arkadaşlar bizim oyunumuzda temizinden bir yere yerleşeceğiz.
Odunum yok ya.
Bende de odun yok.
Gel bir yere yerleşelim. Bak bak şu sağı görüyor musun? Oraya yerleşelim. Çok güzel bir mekan. Orada kediler falan da var.
Bu arada arkadaşlar minimap modları falan, bu Don't Starve modları hakkında Hak'tan kardeşim bir video çekti. Gidip oradan izleyebilirsiniz. Oh, çok güzel, çok yararlı bir video oldu.
Aynen öyle arkadaşlar. Aynen öyle.
Buradan gidiş yok oğlum. Gel şuraya geleceğiz.
Var var. Şöyle gel. Harita bende açık şöyle.
Aynen, bende de açık. Gidelim. Arkadaşlar şu gördüğünüz şeyler her gün böyle uyuyorlar, kalkıyorlar, bir tane saman sıçıyorlar tabiri caizse. Ve o samanları toplayabilirsiniz. Evinizin yakında oluyorsa bunlar bayağı güzel oluyor.
Aynen öyle.
Bir sürü samanınız oluyor.
Bak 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 şimdi pıt diye bırakacağım. Aa, bunu toplamışız.
Abi şu odunları keselim bakalım. Şöyle temizinden odun.
Kanka ben karşı biyoma geçtim hemen şuradan.
Tamam. Arkadaşlar buradan şu tarz ağaçları kestiğiniz zaman bunlardan dal düşüyor.
Oradaki
Şimdi göreceksiniz. Benim karakter gene acıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane dal düştü. Ve bu ağaçın tohumu çıktı. Hemen bir tane ekelim. Doğamızı koruyalım arkadaşlar. Hop çatır çatır. Hadi bakayım. Yeteri kadar zaten şey kastık ya, taş kastık. İstersen gel şey yapalım, ev yerleşelim.
aynen.
Buradan geçerken arkadaşlar dikkatli olun çünkü kırbaç canavarları elinize verebilir.
Kardeşim Tentacles onların adı.
Tabiri caizse.
Tentacles.
Tentacles mı? Oğlum Tentacles desem ben kim anlayacak? He?
Ben.
Bizi he, sen
<laughs>
zaten vatan hainisin kardeşim, boş konuşma. <laughs>
Ayıp ettin. <laughs>
Hain, vatan haini. Sen önce dişlerini fırçala.
Vatan. Aynı.
Şunları toplayalım abi. <sighs> Ya şu yazı niye çıkıyor ya? Ya arkadaşlar bunun çözümünü bilen biri varsa hemen yorumlardan belirtsin. Çünkü John <laughs> Abi konuşamıyorum, yok. Can sıkıcı hale gelmeye başladı.
<laughs>
Kanka yok, ben bugün konuşamıyorum, ciddiyim bak. Biraz yardımcı ol bak.
Kanka seni bir dil kursuna yazdıracağım.
<laughs>
Konuşamıyorsun sen ya.
Ya aslında gerçek hayatta da pek fazla konuşmayı seven bir insan değilim ya. O yüzden olabilir.
Allah Allah. Allah Allah.
Aa, ne sandın aslanım?
Ha.
<laughs>
Bu ne abi? Bunlar şeker miydi?
Değil mi?
Bunlar ne veriyor bize? Bakayım.
Ömer o ne lan, dabbe mi?
Ne sandın ya? Neyse. Bize küfür. Oğlum bak onu söyleme. Ondan sonra hep zaten onu söylemek içimden geliyor. Yapma.
<laughs>
Oğlum sen nerelere gittin?
Kanka gel hadi yerleşelim şuraya.
Oğlum ben buldum yerleşeceğimiz yeri ya. Gel.
Ben de buraya diyordum zaten.
Hay Allah belanı ver. Haritada gözükmüyor ki.
<laughs> Yani.
Kes ağaçları kes.
Kes. Kanka hiç odun kesmeye kalkma. Direkt ateşe ver burayı, dümdüz yapalım. Videoda kısa sürsün.
Hayır lan odun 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 lazım. Geri zekalı.
Niye lan, taştan yapacağız? Odun yeterince var.
Ya doğru diyorsun da kanka, odun da lazım yani biraz.
Konuşma lan, etrafımız odun dolu. <laughs> Şurayı bir dümdüz yapalım da.
Şimdi bak. Şimdi bak abinle düzgün konuş, tamam mı? Senden yaklaşık 35 yaş daha büyüğüm, tamam mı?
Ha.
Haddini bil.
Evet. Kardeşim aramızda aylar var lan, aylar.
<laughs>
<laughs> Abi de lan.
Özür abi.
Aferin. Kanka bu arada
Toplayalım bakalım bir başları.
yakıyorum buraları da dümdüz etmek için.
Yalnız var ya öyle güzel gözüküyor ki şu anda. Temiz. Şurayı kıralım. Zaten bende de biraz kömür vardı, 8 tane. Buralar dümdüz oluyor şimdi. Hadi bakayım.
Bayağı sabah gibi oldu etraf.
Zaten sabah değil mi oğlum?
Yok.
Sabah sabah. Bak.
Yok lan, alacakaranlıktayız.
Tamam, akşam değil.
Konuşma lan.
Doğruyu söyleyince konuşma lan. Hayırdır oğlum sen?
Ya tabii oğlum. Doğru söyleyeni 9 köyden, 9 köv ne lan?
Hayırdır?
9 köyden kovarlar.
Yok kanka biz konuşamıyoruz. <laughs>
<laughs> Kanka biz niye konuşamıyoruz lan?
Ya olabilir böyle şeyler. Oo bak pişmiş şey çıktı. Yanmadan alayım da yiyeyim. Temiz. Ya bu ağaçları seviyorum ya. Güzel ağaçlar bunlar. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi çiçek şapkası sayesinde o kısalım neredeyse hiç düşmemiş.
Aynen öyle.
Sende var mı?
Benim de 190, 195 benim de bu arada arkadaşlar.
<clears throat>
Bende de çiçek şapkası var. Akıl sağlığınızın düşmesini önlüyor ve çoğu zaman da yükseliyor akıl sağlığınız. Çok yararlı bir alet.
Kanka yemeğin var mı yemeğin?
Yemeğim var, gel kardeşim, seni ellerimle besleyeceğim.
Alet.
Gel bakayım gel.
Hadi gel.
Ya bir tombullaştırayım seni, gel.
Eyvallah. Ver ver biraz daha ver.
Daha iyi mi oldu?
Biraz daha ver.
Al al. Kes lan. <laughs>
<laughs> Ne veriyorsun şu anda?
Ha, havuç.
Eyvallah doydum.
Bir hız geldi, bir can geldi ya.
Harbi ya, benim karakter böyle bir inceleşmişti, bir şeyler olmuştu. Kanka gel istersen yavaştan bir kurulalım artık ya.
Hadi şu dümdüz yaptığımız alana kurulalım.
Bir tane taştan ocak koy da. Lan burada bir şey var. Bu ne?
Neyi var?
Bak yüz canı falan var.
Ha onlar cookie kanka, yiyorsun bunları.
Hayır oğlum bak kaçtı lan oğlum, videoda görürsün ya. Aga be.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi yemin ediyorum bak. Oyuncak gibi bir şey de oyuncak ayı. Lan.
Ha biliyorum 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 onu, biliyorum kanka. O etrafın arkasında bir şeyler bırakarak kaçıyor.
Baksana şurayı.
Hop. Aa.
Yeni bir orman yangını daha.
Bakın arkadaşlar, gece nasıl sabaha çevrilir? Şekil bir A'da göründüğü gibi.
<laughs> Videonun başlığı bulundu kanka.
<laughs> Geceyi sabaha çevirdik.
<laughs> Al ömrümü koy ömrüne.
Arkadaşlar biliyorsunuz yani clickbait denince aklımıza gelen tek kişi Emre Hakan.
Tek kişi mi? Ayıp ettin. YouTube camiasında benden başka yok mu lan?
Aa. <laughs> Kardeşim senin kadar iyi yapan yok. <laughs>
<laughs> Balon arabaya düştü aynen. <laughs> Yeter artık gel ya, şurayı kuralım bak, burası baya güzel oldu gel.
Hadi.
Bir tane science machine yapıyorum hemen.
Tamam, hemen buraya bir science machine kur.
Ya da fire pit yapıyorum ben.
Taş onu.
Şöyle bir tane şu ortaya Chester çekilsin.
Yap kanka. Bende 2.40'lık taş var.
Ah oldu. Şöyle şunu da şuraya koyalım. Şimdi hemen bir science machine.
Tamam. Güzel bir taş duvarlarda yaparız.
Abi şuraya science machine yapalım.
Kanka istersen sen science machine yap. Ben de hemen Alchemy Engine kurayım bir tane.
Aynen öyle. Yap bakayım.
Şuradan. Emir mi veriyorsun aslanım?
Emir veriyorum tabii ki de aslanım.
Tabii o zaman saygılar abi.
Kanka şimdi bak. Bir tane chest yapacağım. Chest'leri istersen ben yapayım.
Hı.
Bana sal. Benim skinim var çünkü bir tane. Şunları yere atayım abi.
Sen bana şimdi yapamaz mı diyorsun?
Yok oğlum yaparsın da şimdi senin şeyin yok. Skinin yok.
Kes lan.
<laughs>
<laughs> Kanka dur. Şöyle
Baksana kanka, bu da yeni çıktı. 2 liralık. Nasıl? Bayağı iyi değil mi?
bakayım.
<clears throat>
Gayet iyi. Ama diye ev şeklinde olan daha iyi ya.
Yani. Kişiden köşeye göre değişir. Şöyle şunları koyalım arkadaşlar. Temel şeyler bizde kalması lazım.
Chester Reis. Sen gel şurada dur Chester'cığım.
Bu arada arkadaşlar bu serimizde Chester'ı nasıl buzdolabına çevireceğimiz hakkında bir videoda çekebiliriz.
Aynen öyle.
Şunu da abi çıkarmayacağım ya. Yok, takılı kalsın.
Kaç dakika oldu video şu anda?
Kardeşim 15. dakikaya girdik. 15 dakika 15 saniye oldu şu an.
Şu anda o kadar olduysa istersen bu bölümümüzü de bitirelim yavaştan. Arkadaşlar <clears throat> aynen.
Tamam, hazır kurulacağımız yeri de bulduk. Bir dahaki bölümde de tam evi yaparız.
Aynen. Arkadaşlar eğer Don't Starve Together serisi sizin hoşunuza gidiyorsa videoya like atmayı ve kanala abone olmayı, hemen şimdi abone olmayı unutmayın. Aktan diyeceğim bir şey var mı?
Kardeşim bol bol yorum yapmanızı dostlar ve like atmanızı, bu videoya like atmanızı, benim kanalıma da eğer vaktiniz yeterse, vaktiniz varsa ufak bir göz atmayı unutmayın. Diyeceklerim bu kadar.
Aa, reklamını da yaptı aslan parçası. Neyse <laughs> ben bitireyim hemen.
Ya tabii.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Esen kalın.